Proceeded, three, two, one, ignition.
Takvimler bin dokuz yüz yetmiş iki yılını gösterdiğinde Apollo on yedi mürettebatı Ay yüzeyinden ayrılırken insanlığın Ay'a dönüşünün bu kadar uzun süreceğini kimse bilmiyordu. Aradan elli yılı aşkın bir süre geçti ve nihayet bu bekleyiş sona eriyor. İnsanlık yarım asır sonra Ay'a geri dönüyor. Ama bu defa bu yolculuğun nihai amacı sadece Ay'da yürüyüp bayrak dikmek değil, orada kalıcı olmak. Artemis programının ilk halkası insansız bir prova uçuşu olarak tasarlanmış Artemis bir göreviydi.
The count continues. Of note now, shortly after liftoff,
iki bin yirmi iki yılının Kasım ayında gerçekleştirilen bu görev, NASA'nın yeni nesil S L S roketini ilk kez kullanmış ve Orion kapsülünü Ay çevresinde haftalar süren bir teste sokmuştu. Orion kapsülü Ay'ın etrafında uzak bir yörüngeye girerek dünyadan şimdiye kadar insan taşıma kapasitesine sahip araçlar arasında en uzak noktaya ulaşmış, görev sonundaysa Pasifik Okyanusu'na başarıyla iniş yapmıştı. Ancak bu görev sırasında S L S roketinin taşıdığı Orion uzay aracının içinde mürettebat yoktu. Yani Artemis bir insansız bir Ay'a yolculuk göreviydi ve bu görev sırasında Orion uzay aracının ısı kalkanı, haberleşme sistemleri ve uzun süreli görev senaryoları gerçek koşullarda test edilmişti.
Retrograde orbit, E R O, thousand miles away from the
Artemis birden sonra sıra Artemis iki ile insanı bu denkleme dahil etmeye geldi. Yani bu görev insanlığın modern çağdaki ilk mürettebatlı ay uçuşu olacak. Ancak bunun henüz bir aya iniş görevi değil, bir flyby yani yakın geçiş uçuşu olduğunu unutmamak gerek. Astronotlar Artemis iki göreviyle ayın çevresinde tur atacak ve Orion uzay aracının ne kadar dayanıklı olduğunu bizzat kendi bedenleriyle test edecekler. Artemis iki mürettebatı elbette rastgele seçilmiş astronotlardan ibaret değil. Her biri bu görevin risklerine göre özel olarak seçilmiş tecrübeli isimler. Görev komutanı Reid Wiseman, Amerika donanmasında yirmi yıla yakın savaş pilotu olarak görev yaptı. F A on sekizlerle binlerce saat uçuş tecrübesi ve gece görevlerinde uçak gemilerine iniş kalkış deneyimleri var. Yani stres altında karar verme yetisi onun için adeta bir refleks. Bu Wiseman'ın ikinci uzay uçuşu. iki bin on dört yılında Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yüz altmış beş gün geçirmişti. O görev sırasında hem Uluslararası Uzay İstasyonu'nun komutanlığını yaptı hem de uzay yürüyüşlerine çıktı. Orion'un görev komutanı olmasının sebebi de tam olarak bu. Daha önce uzayda uzun süre kalmış, kriz yönetimini çok iyi bilen deneyimli bir isim. Kokpitte onun yanında pilot olarak görev yapacak Victor Glover var. O da bir donanma pilotu. Glover yüzlerce uçağın ilk insanlı denemelerinde test pilotu olarak yer aldı ve iki bin yirmi bir yılında Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yüz altmış sekiz gün geçirdi. İstasyonda kaldığı süre boyunca dört kez uzay yürüyüşü yapan Glover, Artemis iki göreviyle de Ay yörüngesine giden ilk siyahi astronot olarak tarihe geçecek. Mürettebatın görev uzmanı Christina Koch. Kendisi Uluslararası Uzay İstasyonu'nda aralıksız üç yüz yirmi sekiz gün geçirmiş ve görev süresince altı farklı uzay yürüyüşü gerçekleştirmiş çok tecrübeli bir astronot. Bu nedenle Christina uzayın insan vücudu üzerindeki etkilerini bizzat deneyimlemiş bir mühendis. Orion içindeki sistemlerin performansı ve radyasyon sığınağı gibi kritik güvenlik prosedürlerinin yönetimi ondan sorulacak. Ve son olarak Jeremy Hansen, Kanada Hava Kuvvetleri'nde savaş pilotluğu ve test pilotu olarak görev almış bir diğer tecrübeli isim. Ancak onu mürettebattaki diğer isimlerden farklı kılan onun bir Amerikalı değil, Kanada Uzay Ajansı astronotu olması. Yani Hansen Ay yörüngesine giden ilk Amerikalı olmayan astronot olacak. Bu detay sembolik görünebilir ama aslında bu Artemis programının Ay'a dönüşün artık tek ülkelik bir gösteri olarak değil, farklı ülkelerin de yer aldığı uzun vadeli bir proje olduğunun işareti. Peki bu astronotlar Ay'a nasıl gidecek? S L S roketi NASA'nın şimdiye kadar yaptığı en güçlü roket. Yaklaşık doksan sekiz metre yüksekliğiyle orta ölçekli bir gökdelenle aynı boyda olan bu roket fırlatma anında otuz dokuz milyon Newton itki kuvveti açığa çıkarabiliyor. Bu güç uzay yarışı sırasında insanlığı Ay'a götürmeyi başarmış efsanevi Satürn beş roketinden bile yüzde on beş daha fazla. Sadece roketin iki yanındaki on yedi katlı bina yüksekliğindeki katı yakıtlı iticiler bile fırlatmanın ilk iki dakikasında gereken gücün yüzde yetmiş beşini tek başına sağlayabiliyor. Bu mühendislik harikası gücün en tepesinde ise elbette astronotların Ay'a yolculukta yer alacağı Orion uzay aracı var. Orion iki ana bölümden oluşuyor. Astronotların bulunduğu mürettebat modülü ve onun arkasına bağlı olan servis modülü. Mürettebat modülü Orion'un insan taşıyan tek bölümü. Astronotlar yaklaşık on gün süren yolculuğun tamamını burada geçirecek. Sistemleri buradan yönetip burada çalışacak veya yemek yemek, uyumak gibi yaşamsal faaliyetleri de burada sürdürecekler. Ayrıca görev bittiğinde dünyaya geri dönecek tek parça da yine bu modül olacak. Dışarıdan bakıldığında bundan elli yıl önceki ay görevlerinde kullanılan Apollo kapsüllerine benzese de içinde modern teknolojinin tüm nimetleri var. Orion mürettebat modülü Apollo modüllerine kıyasla yüzde otuz daha fazla yaşanabilir hacme sahip. Bu da astronotlar için uzayda biraz daha fazla hareket alanı demek. Zira astronotlar günler süren görev boyunca kas ve kemik kaybını önlemek için modülün içinde düzenli olarak egzersiz yapmak zorundalar. Ayrıca Apollo modüllerindeki yüzlerce mekanik anahtarın ve düğmenin yerini sadece üç büyük dijital ekran ve çok daha sadeleştirilmiş bir kontrol paneli alıyor. Modülün içindeki en değerli kısımlardan biri de Apollo kapsüllerine göre çok daha geniş ve stratejik yerleştirilmiş pencereler. Astronotlar bu pencerelerden insanlık tarihinde sadece çok az kişinin tanıklık edebildiği o manzarayı izleyebilecekler. Ve eğer merak ediyorsanız belki de en çarpıcı farklardan biri şu. Apollo döneminde astronotlar tuvalet için torba kullanmak zorundaydı. Orion mürettebat modülünün içinde ise bir tuvalet dahi var. Ayrıca Orion uzay aracı astronotları sadece Artemis iki görevi kapsamında Ay'a götürmek için değil, insanı derin uzayda uzun süre yaşatabilecek bir sistemin ilk adımı olarak tasarlandı. Yani asıl amacı insanın dünyadan çok uzakta haftalarca hayatta kalabileceği bir sistemi test etmek. NASA Artemis programını her zaman Ay'dan Mars'a vizyonuyla sunmuştu. Dolayısıyla Artemis iki göreviyle Ay çevresinde test edilecek Orion uzay aracı gelecekte Mars yolculuğunda kullanılacak teknolojilerin de öncüsü olacak. İşte bütün bu sistemleri çalışır kılacak asıl sistemlerse mürettebat modülünün arkasına bağlı olan servis modülünde. Servis modülü için Orion'un can damarı diyebiliriz. Mürettebat modülünü astronotların Ay'a yolculuğundaki evi olarak kabul edersek, servis modülü için bu evin makine dairesi diyebiliriz. Modülün en altında Orion'un Ay yörüngesine girmesini ve Dünya'ya dönüş rotasına girmesini sağlayacak ana motor bulunuyor. Ancak asıl mühendislik harikası modülün çevresinde dağıtılmış yirmi dört tane küçük yönlendirme iticisi. Bu iticiler uzay aracının yönünü milisaniyeler içinde ayarlayarak Orion'un uzayda dengeli biçimde hareket etmesini ve manevra yapmasını sağlar. Orion uzay aracının ikonik görüntüsünü oluşturan dört büyük güneş paneli de işte bu servis modülüne bağlı. Güneş panelleri açıldığında Orion yaklaşık on dokuz metre genişliğe ulaşıyor ve uzay aracının navigasyon bilgisayarlarından yaşam destek ünitelerine, iletişim sistemlerinden ısıtma sistemlerine kadar aracın her parçasına enerji sağlama görevini üstleniyor. Son olarak Orion uzay aracında mürettebatın can güvenliğini sağlamak için hayati öneme sahip bir parça daha var. L A S yani acil kaçış sistemi eğer fırlatma sırasında roketle ilgili patlama riski gibi ciddi bir sorun yaşanırsa Orion'u milisaniyelik refleksle roketten ayırıp güvenli bir mesafeye fırlatmak üzere var. Elbette fırlatma sırasında her şey yolunda giderse bu kısma ihtiyaç kalmayacak ve fırlatmadan yaklaşık üç dakika sonra kapsülden ayrılarak uzay boşluğuna bırakılacak. S L S roketi ve astronotların yolculuk boyunca nerede, nasıl şartlarda kalacağını öğrendiğimize göre artık işin en zorlu kısmına yani yolculuğa geçebiliriz.
Artemis iki, Florida'da Kennedy Uzay Merkezi'ndeki otuz dokuz B fırlatma rampasında. Bu fırlatma rampasını bin dokuz yüz altmış dokuzda Apollo onun yanı sıra daha birçok fırlatma görevinden tanıyoruz. S L S roketi on yedi Ocak günü dev montaj binasından alınmış ve aynı günün akşamında bu fırlatma rampasına yaklaşık altı buçuk kilometrelik taşınma sürecinin ardından ulaşmıştı. S L S'in bu fırlatma rampasından ayrılışı, yani kalkış için en erken fırlatma tarihi altı Şubat olarak belirlenmiş durumda. Ve nihayet o gün geldiğinde ve geri sayım tabelası sıfırı gösterdiğinde S L S roketi Ay'a doğru yola çıkacak. Yaklaşık doksan sekiz metre yüksekliğinde ve orta ölçekli bir gökdelen büyüklüğündeki bu roketi yer çekiminden kurtarmak için roketin altındaki dört R S yirmi beş motoru ve iki devasa yan itici aynı anda ateşlenecek. Ortaya çıkan itki yaklaşık otuz dokuz milyon Newton. Bu binlerce yolcu uçağının aynı anda tam güçle kalkmasına eşdeğer bir kuvvet. Fırlatma anında ortaya çıkan enerji o kadar büyük ki rampadaki ses bastırma sistemi saniyeler içinde yüz binlerce litre su püskürtecek. Bu suyun görevi roketin motorlarından çıkan ses dalgalarının fırlatma platformuna ve rokete zarar vermesini önlemek. Zira S L S'in kalkışı sırasında çıkan ses o kadar güçlü ki rampa yüzeyine çarpıp geri yansıyan ses dalgaları roketin gövdesine ve içindeki hassas elektroniklere fiziksel zarar verebilir. Su bu ses dalgalarının enerjisini emerek etkisini düşürecek. İşte bu nedenle fırlatma sırasında rampaya yaklaşık bir buçuk milyon litre su boşaltılmış olacak. Dolayısıyla fırlatma sırasında roketin altından çıkan o devasa beyaz bulutlar aslında duman değil, motor alevlerinin bu bir buçuk milyon litre suyu saniyeler içinde buharlaştırmasıyla oluşan su buharı. Ve nihayet S L S roketi yavaşça yükselmeye başlayacak. Fırlatmanın ilk saniyeleri aslında en kritik anlardır. Bu aşamada yaşanacak en küçük sorun geri dönüşü olmayan bir felakete yol açabilir. Dolayısıyla bu noktada az önce Orion uzay aracını tanırken bahsettiğimiz Orion'un tepesindeki acil kaçış sistemi çok önemli. İlk dakikalarda bir arıza tespit edilirse bu sistem milisaniyeler içinde ateşlenerek Orion'u roketten ayırabilir. Ancak herkesin umduğu gibi her şey yolunda giderse fırlatmadan yaklaşık iki dakika sonra, yani kırk beş kilometre irtifada roketin iki yanındaki iticiler yakıtlarını tüketip roketten ayrılarak okyanusa düşecek. Roket bu noktada artık çok daha hafif ve hızlı. Astronotlar bu ilk iki dakika boyunca vücut ağırlıklarının yaklaşık üç katı kadar bir ivme hissedecekler. Katı yakıtlı iticilerin ayrılmasının ardından roketin gövdesindeki dört R S yirmi beş motoru roketi yörüngeye doğru taşımaya devam edecek. Fırlatmadan yaklaşık sekiz dakika sonra merkezi gövde de ayrılacak ve artık sadece I C P S adı verilen üst kademe ve onun tepesindeki Orion uzay aracı kalacak.
I C P S motorları Orion'u dünya yörüngesine yerleştirmek için var. Bu noktada Orion tabii hemen Ay'a doğru yola çıkmayacak. Astronotlar dünyanın etrafında yaklaşık yirmi dört saat sürecek üç yüz kilometre yüksekliğinde bir yörüngede kalacaklar. Bu süre hayati öneme sahip. Çünkü astronotlar bu sürede kapsülün yaşam destek sistemlerini son kez kontrol edecek. Uzay aracını manuel biçimde kullanma provasını yapacaklar ve bu astronotların kapsüle ne kadar hakim olduğunu belirlemekle birlikte aracın milimetrik manevra kabiliyetini ölçen bir test olacak. Testler başarıyla tamamlandığında sıra görevin en heyecan verici anına geliyor. Translunar Injection. I C P S motoru son kez ateşlenip Orion'u saatte yaklaşık kırk bin kilometre hıza ulaştırarak uzay aracını Ay'a doğru yönlendirecek. Bu manevranın ardından Orion artık motor gücüyle değil, kazandığı hız ve yer çekimi dengesiyle Ay'a doğru süzülmeye başlayacak. Bu yaklaşık dört gün sürecek sessiz yolculuğun başlangıcı. Üçüncü günün sonunda Dünya artık Orion'daki pencereye sığabilecek kadar küçülecek. Apollo sekiz astronotu Bill Anders bin dokuz yüz altmış sekizde şöyle demişti: Ay'ı keşfetmeye geldik ama aslında dünyayı keşfettik. Artemis iki mürettebatı büyük ihtimalle o sırada aynı duyguları yaşayacak. Dördüncü günün sonunda Orion ayın kütle çekim etkisine girecek ve ayın yüzeyine yedi bin dört yüz kilometre kadar yaklaşacak. Orion serbest dönüş yörüngesi üzerinde aya yaklaşmaya başlayacak. Bu yörünge Apollo sekiz ve Apollo on üçten beri kullanılan test edilmiş bir yörünge. Bu noktada bir itki arızası yaşansa bile ayın yer çekimi Orion'u doğal olarak dünyaya geri gönderebilecek. Ancak Artemis iki yolculuk sırasında Apollo görevlerindeki irtifadan daha yüksek bir irtifayı kullanacak. Örneğin Apollo astronotları ayın etrafında yaklaşık yüz on kilometre irtifada alçak bir yörüngeye giriyorlardı. Apollo astronotları bu kadar alçak bir irtifada uçtukları için ayın kuzey ve güney kutuplarını görememişlerdi. Bu görevde ise Orion'un ay yüzeyine en yakın olduğu noktada yedi bin dört yüz kilometre irtifadan bahsediyoruz. Bu Apollo yörüngelerinden yaklaşık altmış yedi kat daha yüksek bir mesafe. İşte bu irtifa Artemis iki astronotlarının ayın arka yüzünü çok daha geniş biçimde görmelerini sağlayacak. Bu sayede Apollo astronotlarının hiç görmediği ayın hem kuzey hem de güney kutbuna yakın bölgeler ilk defa insan gözüyle gözlemlenebilecek. Yani Orion bu noktadan sonra yavaş yavaş ayın arka yüzüne, dünyadan göremediğimiz tarafına geçmeye başlayacak. Dikkat ederseniz özellikle ayın karanlık yüzü ifadesini kullanmıyorum. Zira yerçekimsel kilitlenme sebebiyle biz dünyadan ayın sadece bir yüzünü görüyoruz. Ama ayın kendi etrafında dönen bir gök cismi olduğunu unutmayın. Bu yüzden ayın bizim açımızdan görünmeyen yüzü düzenli olarak güneş ışığı alır. Bazı büyük kanalların Artemis görevini anlatırken ayın karanlık yüzü şeklinde hatalı ifadeler kullandığına şahit olduğum için buna özellikle değinmek istiyorum.
Ayın karanlık yüzü yok. Bu aslında basit bir astronomi bilgisi olmasına rağmen sıkça gözden kaçırılıyor. Zaten az önce anlattığımız sebeplerden dolayı astronotların ayın arka yüzünü net ve aydınlık görebilmesi için NASA ayın dünyadan karanlık veya hilal evresinde göründüğü zamanları, özellikle Şubat ve Mart fırlatma tarihlerini tercih edecek. Zira amaç Artemis iki görevini ayın arka yüzünü güneş ışığı aldığı zamana denk getirmek. Örneğin Apollo görevleri sırasında ayın Orion Tail adı verilen bir bölgenin büyük bir kısmı güneş ışığı almıyordu. Orion Tail yaklaşık altı yüz elli kilometre genişliğinde birden fazla halkayla şekillenmiş çok büyük bir çarpma krateri. Orion Tail'in merkezinde ayın yakın yüzünde gördüğümüz koyu bölgelerdeki gibi bazalt lavlarla kaplı bir alan bulunuyor. Bu yapı ayın yakın yüzünden daha çok arka yüzüne ait en büyük kraterlerden biri. Bu yüzden bu bölgeyi insan gözüyle görmek ve robotik kameralarda bile fark edilmesi zor ayrıntıları seçmek bu görev için en önemli hedeflerden biri. İşte ayın dünyadan görülmeyen bu yüzüne geçildiğinde iletişim de tamamen kesilmiş olacak. Çünkü bu sırada radyo dalgaları ayın içinden geçemiyor. Diğer bir deyişle yaklaşık kırk beş dakika boyunca astronotlar evrenin en yalnız insanları olacak. Bu sırada daha önce hiçbir astronot tarafından görülmemiş ay yüzeyindeki dağlar, Orion Tail gibi kraterler ve vadiler fotoğraflanıp kayda alınacak. Orion ayın etrafında dev bir sekiz rotası çizecek ve sadece ayın yer çekimini kullanarak ek yakıt harcamadan rotasını tekrar dünyaya çevirebilecek. Bu serbest dönüş yörüngesi sayesinde geri dönüş yolculuğu da yaklaşık dört gün sürecek. Ancak yedinci günde astronotlar yeniden basınçlı uzay giysilerini giyecekler. Zira görevin son ve en tehlikeli aşaması bu. Atmosfere yeniden giriş. sekizinci ve dokuzuncu günlerdeki son kontrollerin ardından onuncu gün geldiğinde Orion Pasifik Okyanusu üzerinde saatte kırk bin kilometre hızla atmosfere girmeye başlayacak. Bu sırada kapsülün altındaki ısı kalkanı yaklaşık iki bin sekiz yüz derece sıcaklığa maruz kalacak. Isı kalkanı kontrollü şekilde yanıp parçalanacak ve bu sayede içindeki mürettebat da hayatta kalacak. Hız yeterince düştüğünde yaklaşık dokuz kilometre irtifada Orion'un arkasında önce iki küçük paraşüt açılacak ve bunlar kapsülü stabilize edecek. Ardından üç büyük ana paraşüt de devreye girecek. Bu paraşütler de Orion'un hızını okyanusa güvenli iniş yapabilecek seviyeye kadar düşürecek ve sonra splashdown, yani Orion nihayet Pasifik Okyanusu'na iniş yapacak. Bu noktadan sonra kurtarma gemileri kapsüle yaklaşıp mürettebatı dışarı alacaklar. Böylece Artemis iki görevi de sona ermiş olacak.
Video boyunca söylediğimiz gibi Artemis iki bir flyby, yani yakın geçiş görevi. Artemis ikiden sonra insanlığın yaklaşık elli yıl sonra ay yüzeyine yeniden ayak basacağı Artemis üç görevi en erken iki bin yirmi yedi yılında gerçekleşecek. Artemis üçün ardından iki bin yirmi sekiz yılında Artemis dört göreviyle ay yörüngesinde kurulacak olan Gateway uzay istasyonunun inşası başlayacak. iki bin yirmi dokuzdan sonra ise NASA her yıl bir Artemis görevi gerçekleştirerek ay yörüngesindeki Gateway istasyonunu aşama aşama büyütmeyi ve nihayet ay yüzeyinde Artemis ana kampını kurmayı planlıyor. Dolayısıyla yapılacak her bir Artemis görevi zincirleme biçimde bir sonraki görevin altyapısını hazırlayarak iki bin otuzlu yılların sonunda yapılması planlanan insanlı Mars yolculuğu için bir basamak görevi görecek. Gerçekten ilginç bir zamanda yaşıyoruz. Büyük ihtimalle bütün bu sürecin sonunda ömrümüz içinde Mars'a yapılacak ilk insanlı yolculuğa da şahit olabileceğiz. Ama şimdilik bütün gözler bu zincirin kırılmaması için en erken altı Şubat günü gerçekleşecek Artemis iki görevinde olacak. Bir sonraki videoda evrenin bambaşka bir köşesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.